Memleketi özlemi çekenleri buluşturan Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin yedinci Yöreler Renkler Festivali devam ediyor.
Evi beyaz bir konak geçer altından dere evi.
Bu yıl Türkiye'miz Hepimizin sloganıyla yetmiş iki Hemşeri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin katıldığı her akşam türküleri, halk oyunları, el sanatları ve yemekleriyle Türkiye'nin farklı bir bölgesinin tanıtıldığı festivalin beşinci gününde sahne Karadeniz'indi.
Kocan kalayı olsa
Geceye eşi Ümran Uysal'la katılan Belediye Başkanı Ümit Uysal festivalden övgüyle bahsetti.
Şarkı olsa, şiir olsa, sanat olsa, kültür olsa, bütün hayatımız böyle gülerek, eğlenerek, omuz omuza geçse, tıpkı Muratpaşa'mızdaki gibi dostluğumuz, kardeşliğimiz bütün Türkiye'mize, bütün dünyaya yayılsa, hayat bayram olsa, yapabildiğimiz kadar, olabildiği kadar hayatımızı bayram kılan siz kıymetli komşularımıza çok teşekkür ederim. Muratpaşa'mızın Yöreler Renkler Festivali Türkiye'nin dört bir köşesinden ve dünyanın da farklı yerlerinden gelip Muratpaşa kentini oluşturan insanların biz beraberiz, omuz omuzayız, gönül gönüleyiz, birlik beraberlik içindeyiz. Türkiye'miz hepimizin, bütün insanlarımız, her birimiz birbirimize ve ülkemize ve kentimize sahip çıkıyoruz. Tasada ve kıvançta geleceğimize birlikte koşuyoruz, birlikte yürüyoruz dedikleri festivaldir. Kuzey'in çocukları Antalya'mıza çok güzellik katıyorlar. İyi ki varsınız. Karadenizler Antalya'mızın saygın, her yerde olduğu gibi ivecen, çalışkan, dikkatli, titiz, çabuk sinirlenen ama çabuk siniri geçen, çok da seven kıymetli komşularımız, çok sevdiğimiz komşularımız. Varlığınızla Muratpaşa'mızı, Türkiye'mizi zenginleştiriyorsunuz. İyi ki varsınız.
Muratpaşa Belediyesi Halk Dansları Topluluğu'nun gösterisiyle başlayan gece, Orhan Çavuş'un kemençe ile seslendirdiği birbirinden hareketli Karadeniz türküleriyle devam etti.
beyaz bir konak geçer altından dere evi beyaz bir konak geçer altından.
Kent meydanını dolduran Karadenizliler el verip horonlarla kemençeye eşlik etti.
Onun da var diken yalvaralım.
Gecede coşku kendilerini Karadeniz'in kültür bekçisi olarak anlatan sevilen müzik grubu Koliva konseriyle devam etti.
Denizin dalgasını dereler savuşturur, oy dereler savuşturur.